Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları kısaca aktarmaya çalışacağım. Tablomdan çıkan atları tabii. Yani pist değişikliği, çim yarışı var olmaz ise ya da yarışlar iptal olmaz ise bakalım iyi bir sonuç almayı da bekliyorum. Birinci koşu şartlı dişi 3 nolu safkan kazanabilir. Rakibi 5. 2'ye de çok fazla güvenmeyin derim. Kaliteyi düşüren kazancı yüksek bir safkan. Ama bu yaş avantajlı 3-5 arasında bir yarış olması gerekiyor. Görebildiğim bu. Bunlar eksik koşarsa 2 devreye girer. İkinci koşu maiden satış altılı başlangıcı, maiden dişi yarışı. Burada 6 yeni koşan atlardan yüksek AGF tek olabilir, risk edilebilir bir safkan. Diğerlerinin çok fazla bir yüksek handikapı yok. 4 gene rakip olarak öneririm ilk etapta. Diğerleri hepsi olur arkadaşlar. Kimin çıkacağı belli olmuyor. Üçüncü koşu satış koşu şartlı dişi 5 nolu safkan kazanabilir. Bundan kaliteli atlar var. 6 ve 2. Yani 5'in rakipleri 6 ve 2 şeklinde çıktı. Diğer atların yazımını size bırakırım. Dördüncü koşu şartlı dişi, bu da maiden satış. Maiden. 1 ve 5 yüksek handikaplı satışa gelmiş. Sanırım iyi durumda değiller. Yazılırlar ama tek önermem. 13-6 koşar durumda. Diğer gruba göre kaliteli kaldılar. Bunlardan biri kazanırsa normal sonuç olur. Az atla geçmek isteyen arkadaşlara öneririm. 1-5 ve diğer atlar herhangi bir tanesinin gelmesi normal. Artık 13-6'dan sonra normal sonuçtur. Yani ganyanlı, yüksek ganyanlı at, sürpriz atların gelme ihtimali de her zaman vardır bu tip koşularda. 13-6 normali bu 13'te az da olsa grubun kaliteli atıyla podyum oldu. 5. koşu satış şartlı dişi 8 nolu safkan risk edilebilir, tek kullanılabilir. Rakibi de 6 olur arkadaşlar. 8 6 6 8 beklediğim bir yarış sonucu. Diğer atlardan kaliteli kaldılar. AGF, Ekürler, Ratortiz'le yani diğer atların gene yazımını size bırakırım. Ben de tablomda çıkan atlar bunlar oldu. 8 tek olabilir. Ciddi rakibi 6. 6. koşu şartlı dişi 4 yüksek AGF grubundan en kaliteli atı. Lewis Saat satışa gitmezse kazanır, tek olur. Kayba koşarlarsa ki yapıyorlar bunu. Bu bölgelerde de oluyor. Bizde olduğu gibi. 1-5 rakip olarak öneririm ilk etapta. Diğer atlardan kaliteli koşuyorlar. 7. ve son koşu. Bu da satış koşusu şartlı dişi 7 nolu safkan. Grubun kaliteli atlarından yaş avantajı olan çim, bu çimden dönebilir çünkü sentetiğe. Yaşlı atları 7 ve 3'ü ön planda tutmak kaydı ile 1, 6 gibi safkanları da dikkate alaraktan burayı biraz doldurmak gerekiyor. Ancak az atla geçecek arkadaşlara sürpriz hanesinde kalan 7 ve 3 nolu safkanları ön planda öneririm.
Grubun en kaliteli atı AGF almış 1. Gene kaliteli atlardan 6. Bunlar 4 yaşında olan diğer dörtlülere göre biraz daha avantajlı koşan atlar oldular. AGF'si 8. Yani diğer atlar artık bunların yazımlarını tamamen size bırakıyorum. Tablomdan çıkan bunlar oldu. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar da şansınız açık olsun. Hoşçakalın.